Sahel Gelin yatak odasında salon ve mutfağın aksine açık tonlara yer vermiş. Gold detaylı kadife yatak başlığı ve damask desenli saten örtü oldukça uyumlu. Gold kulplu gardırop boydan ayna kapaklarıyla odaya derinlik katmış. Son olarak büyük boy bir düğün fotoğrafının yatak başında daha şık duracağını belirtelim ve sözü ev sahibimize bırakalım.
Kızlar yatak odama hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Öncelikle ben başlamak istiyorum.
Buyurun.
Keşke yatak örtünü bir ütüleseydin. Sonuçta biz buraya geliyoruz ve evine ilk defa geldik ve burası bir yarışmacı, biliyorsun ki
Neresi canım ütüsüz?
Katlama izleri var.
biz sana puan vereceğiz. Yani katlama izleri var burada. Gerçekten sen görmüyor musun?
Neresi ütüsüz?
Bak bu kısımda katlama izleri mevcut.
Bak.
Görüyor musun?
Zaten yastıkta direkt belli.
Hatta bak nasıl katladığını bile gösterebilirim istersen. Şöyle. Burası bir kare. Şöyle eni.
Hı.
Bak orada da var.
Görüyorsun değil mi?
Zaten yastıkta aleni belli.
Evet.
Yani insan bir ütüler, mutfaktaki özensizliğin burada devam etmiş.
Yok canım, özensiz değil. Gayet de ütülü.
Sonuçta biz geliyoruz ve
Tabii ki de açılabilir. Sen şimdi elbiseni ütülemedin mi?
Ama neden elbisesiyle yargılıyorsun ki?
dedim.
Şimdi şey yapıyor, karışıyor. Tabii ki de serdikten sonra.
Neresi karışık pardon? Hayır neresi? Benim elbisemle ne alakası var?
Bu kırışıklık değil ki ama bildiğin.
Sen benim evimde gördün mü kırışık bir şey?
Hayır yani bekliyor.
Ya da özensiz bir şey? Sen bana niye koşuyorsun zaten?
Evet. Gördüm.
Neyi gördün?
Sen?
Allah, ben mi kırışıktım?
Evet sen.
Allah Allah. Bence fazla saçmalıyorsun. Biz sana gözümüzle gördüğümüz şeyi gösteriyoruz.
Yani kırışabilir, şey olabilir yani.
Hayır bak kırışılma olsaydı hani böyle şu şekilde falan olurdu. Bu bildiğin katlama izi.
Evet.
Evet, siz biliyorsunuz.
Bir de burası sanki böyle hani şöyle olmuş gibi. İşte alo ben gelin evine katılıyorum. Bana oradan bir mobilya gönderir misiniz? <laughs> Hop alıp gelmişler gibi olmuş.
Evet, tam öyle oldu. Tam öyle oldu.
Yani hiç aksesuar yok. Çeyizinden 2-3 parça bir şeyler vardı. Keşke şuralara falan bir serseydin de görseydik.
Tam sen, ben bak bak canım benim, bak bana.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Hayır bak bana.
Ben bitirmedim ama.
Hayır ben bitireceğim.
Bir de oradaki ayna oraya hiç olmamış.
Canım benim. Ben aradım
Gerçekten olmamış.
Şey antredeki boy aynası.
gelin evimi. Yoldan da bir Müleyke'yi alalım gidelim dedim.
Ne? Keşke alsaydın o zaman beni. Ama kırmızı alınca
Ama gerek yok.
Tatlım, arkadaki abajuru ben dairemin kapısına bile koymam. Nereden aldın? Bit pazarından falan mı?
Zaten hiç uyumlu değil ve bir
Bakayım.
Tatlım, ampulü de
tane de ampul yok.
Niye uyumlu değil?
eksik.
Senin ahşap, hayır ahşap ne var burada?
Krem.
Bana bir söyle.
Rengi uyuyor.
Neyin rengi uyuyor? Sahel.
İlla senin gibi her yer aynı mı olması lazımdı?
Hayır şimdi buranın tarzı, burası biraz avantgard, daha şık bir tarz ama aynen tek uyumlu avize.
galiba avizesiyle uyumlamaya çalışmış. Avizenle mi uyum yapmaya çalışmış?
Ayrıca ampul de yok, yine özensizlik.
Keşke balkonda olsaymış bu.
Bilmem kaç oldu, bilmiyorum yani, sayamadım.
Buraya da müsaadenle hayret şaşırttın.
Ne oldu?
Karton bulamadık.
Evet yok.
Mutfaktaki gibi bir karton beklerdim.
Benim odam yine açık, ferah. Senin gibi cenaze evi gibi değil.
Benimki asilliğini döktürüyordu tatlım.
Bakayım.
Ya burası da açık ama çok açık değil mi? Hani kendinden ne kattın sen buraya?
Çok.
Kendimi kalktım.
Tamam ama biz seni ve evini görmeye geldik ama daha çok evini görmeye geldik.
Yetmez mi?
Hani evinle ilgili ne bileyim hani neden bir örtü falan sermedin?
Ben de evin üstündeyim canım. Nereye örtü serecektim?
Ne bileyim hani şöyle ufak tefek şeyler serseydin, bir dekoratif işler koysaydın, gözümüz canlansaydı.
Eski mi şimdi örtü serelim? Sevmiyorum, ben sadeliği seviyorum.
Sevmiyorsan keşke bunu da buraya koymasaydın.
Canım züccaciye dükkanı mı açacaktım?
Ama bu var işte. Vallahi züccaciye
Ama bu sade,
Tatlım yatak odan
girişlerindekilere benziyor aynı.
yani sade bir yatak odası da değil.
geniş ama sadece halıyı burada görüyoruz. Niye oralara serme?
Evet, ben halı sevmiyorum çok.
Bunu da sermeseydin, zahmet
Sen de ne söylesek sevmiyorum diyorsun.
Sadeliği seviyorum.
etmişsin.
Peki.
Kızlar, burada birisi var. Bu kim sizce?
Kim bu gerçekten? Sana benziyor ama.
Ben çok fazla benzetemedim.
O da kim acaba?
Evet.
Yüz nakli falan mı oldun?
Hayır canım.
Çok mu Photoshop'lu acaba?
Ben geçen yıl çok zayıftım. 50, 53, 55 kiloydum. Çok çok zayıftım. Ama doğum yaptıktan sonra kilo aldım ve evlendikten sonra.
Canım, göz nakli oldun galiba çünkü
Canım.
Evet.
burada gözlerim mavi.
Orada lens takmıştım.
Neden?
Çünkü düğünümdü. Farklı olmak istedim.
Bir yapaylık var zaten yani.
Evet. Ya bir de başka bir şey bulamadın mı bu fotoğrafı bastıracak?
Yok canım, bulamadım.
Yani güzel bir çerçeve seçseydin. O kadar basitleştirmiş ki seni.
Aynen böyle hafif böyle gold detaylı çok hoş dururmuş.
Yo, basit değil. İlla çerçeve mi olması lazım? Gir bir internete canım.
Yani şık bir şey olması için.
Tatlım bir sana bakıyorum bir ona, hangisi Sahel bilemedim.
Canım benim. Ben diyorum ben zayıftım. Anlamıyor musunuz?
Oradaki kiloyla farkı yok.
Ben çok farklıydım. Ben kendi memleketim...
Orada bambaşka bir detay var, bambaşka biri var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben kendi memleketime bile gittiğimde pasaport tanımasından bile geçemedim. İmza ile geçtim. O kadar yani değişmiştim.
Baştan sona ameliyata mı girdin yoksa kız çaktırmadan?
Evet canım.
Bence birazcık Photoshop'u azaltırsan bir karışıklık olmaz.
Sen de bir gir. Sana da lazım.
Evet. Ben öyle düşünüyorum.
Bakayım sana.
Bak. Bir de fotoğraflarıma bak.
Belli.
Aynısı.
Ha. Belli.